Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki bölümde hatırlarsanız şurayı yapacağımı söylemiştim. Wand'la birlikte altın elektriğe elimizdeki sistemlerle yaptık. Şuradaki itemleri aşağı geçirmeye uğraşıyorduk. En azından şunu bizim diğer malzemeler neredeydi? Burada. Industrial Craft'ın daha iyi gelişmiş kablosunu yapabiliyorsak en gelişmiş şunu yapabiliyor muyuz? Yok. O zaman gold'u yapabiliyor muyuz? Rubber'la gold cable. Gold'umuz var ama pişik değil, pişmiş değil. O zaman yapacak bir şey yok. Tamam. Yine idare edeceğiz. Şu 36 saniye falan olsun. Uğraşmayacağım. En azından kabloyu iyi yapmış oluruz. 64'lük kablo yapalım. En azından ihtiyacımız gelir. Bir tane yapabiliriz. Tabii jeneratörü arttıracağım şimdi. Şimdi alayım üstüme ama şöyle açık şuraya yapayım. Mesela örnek veriyorum. Bu burada duracak ama enerji kaynakları arkada olacak gibi şeyler yapabilirim. Sadece şu an hani Apply Energy System şeyini çalıştırmak istediğim için şu köşeye atıyorum. Şurada durmasın. Bu arada bizim şey de çok yavaş kırıyor kumları. Bu da iyi kırıyor. En azından şimdi şöyle bir yeri kapatabilirim. Şuradan koyarak çıkalım, yoksa çıkartamayacağım. Kumla çıkalım.
Zaten en üste kadar çıkartayım bunu. Bu şekilde yapalım. Önümüzde toprak yok değil mi? Toprak alalım şuradan. 164'lük. Şuradan bir çıkıyorum şöyle. Şöyle iki tane şuraya koyarım. Alttan bağlarız. Bu şekilde. Şimdi şöyle kapatmayı düşünüyorum etrafını. Bir dakika bağladım evet. Onu sırf bakmak için aşağıya atladım. Emin olamadım yani kendime. Var anne. Şöyle göstereyim. Şurası en azından şu şekilde kapalı olur. Sadece şu anlık daha zorlamayacağım. Şunu atalım. Sabah yapalım en azından içerisine. 2 dakika hemen geri geliyorum. Oyun çöktü. Çünkü o yüzden dolayı kusura bakmayın. Oldu. Niye? Çünkü oyun çöktü. Onun için kusura bakmayın. En azından şöyle en azından bunları gitmedi. Şurası biraz depolanmaya başladı. Ocağımız var mı? Yok. Ocak üretip biraz jeneratör sayısını arttıralım. Şimdi jeneratör alt üst direkt machine block yapalım. 14 tane. 14 tane de ocak yapalım o zaman. Aslında bu kadar jeneratör yerine direkt aklıma geldi. Bunu mu üretsek daha mantıklı olur bilmiyorum ama en azından şu anlık jeneratör bir deneyelim. Büyük battery için lazım. Demir lazımmış. Bunlara ihtiyacımız var. Gerekçene ihtiyacımız vardı.
13 tane üretebiliyoruz. Şimdi ihtiyacımız var. Ha, burada da su varmış. Bir 10 tanesi yeter herhalde. Cidden Applied Energistics'e girmemiz şart oldu çünkü artık itemleri bulamıyorum yerlerine. Şundan bir tane daha üretelim. Fazlaları bırakabilirim içine. Bu değil. Elektrik furnace'ı çalıştıralım. Ben şunu alıp en azından şu an 4 tane daha vardı. Yeterli. Fazla bile gelir. 13 tane yapalım. 9, 10, 11 tane oldu. Bir 2, 64 odun. Odun kömürü alayım. En azından şu anlık çalıştırsın. Hepsi çalışsın. Şöyle 3, 6, 9 olacak. Bir tane daha yanlış koydum. Dirençle alalım onu. Direnç burada mıydı? Yok. Burada mıydı? Yok. Bir tane üretelim. Nasıl yapıyormuş? Bronza ihtiyacımız var. Bir copper mı? Bronz var mı? Bronz üretmiştik diye hatırlıyorum. Çıkarttım içinden yok. En azından 2 64'lüğünü iki tane bloğunu çıkartalım. Veya şöyle bir şurayı yapıp hepsine basayım birer defa. Diğerleri orada dururken ben geriye kalanı halledeyim. O furnace'ı yanlışlıkla koymamak amacıyla şey yaptım.
Bir tane direnci üretelim. Şöyle direnç diyorum. Jeneratörü koyalım. Ve şimdi şunu bir okuna atayım. Ben bu şey gene şeyin içerisinde furnace'ı ayarlarım. Şeyini tamamladık. Evet, odun şeyin, odun çubuğu yapalım o zaman. Bir direnç aslında şöyle çevirsem biraz daha iyi olur. LV yere ihtiyacımız var, yoksa farklı varlar. LV değil mi? Yok. Bakayım bir. Low defekten mı? Bunu diye merak ettim de baktım. Heh, şu LV. Çıkalım bir onu da üretelim direkt işte. Şundan bir tane ihtiyacımız var. Devamını nerede? Tablo. Şöyle bir izleyelim. Heh, şurada. Biraz da odun alalım buradan. Bir şey gitmeye üşendim. Vardı sandıklarda. Sandıklardan bulmaya üşendim. Bir tane LV'yi üretelim. Yani şu an böyle kuruyorum ama şey yapacağım. Değiştireceğim sonradan. En azından şöyle bir tabloyu çekelim. Daha uğraşmamış oluruz. Dirençle bunu bir kere çekelim. Şimdi bir tekrardan yap. Şöyle olsa daha iyi olur benim için. Şöyle olursa en azından daha iyi olur.
Bu kabloları şimdi şöyle direkt buraya bırakayım. Hopper var diye hatırlıyorum. Burada mı? Yok. Burada yok. Üretelim bir tane. Yok. Vardı eminim ya. Nereye koydum acaba? Orada da değil. Değil. Buralarda değil. Hopper var mı burada? Bir tane hopper alacağım. Bir de iki tane de sandığa ihtiyaç var. Şu şekilde. Bir de şöyle. Sandıklarımızın içerisindeki koyayım şöyle. Fazla değilmiş. Ben bölüm arasında yine odun sürerim. En azından şuraya odun alalım. Şimdi bu kadar odun yeterli olur herhalde. Şöyle Applied Energistics'in şeyine gidelim, en azından oradan enerji üretirken. Şurayı biraz uzamaya çalışayım. Aradaki çimenler sağ olsun doğru düzgün toprakları koymama izin vermedi. Keşke bir de zırhımız falan olsaydı da yine kapatmıştım ben. Peaceful herhalde. Niye böyle oldu, gene çöktü. En azından bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.